Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Align, hizalama ve Distirubute nesneler arasındaki mesafeleri ayarlama işlemlerinden bahsedeceğiz. Bunun için yeni boş bir çalışma sayfası açacağım. Fark etmeyecek. O yüzden web ile alakalı bir çalışma sayfası olsun istiyorum. 1.24'e 768 işimi görecektir. Daha sonra kullanmayacağım için diğer seçenekleri şu an için önemsemiyorum. Ve çalışma sayfamı açtım. Hizalama yapmak için önce elimizde belirli nesnelerin olması gerekiyor. Ben de bunları seçim araçlarını kullanarak oluşturacağım. Boş bir layer açmayı unutmuyoruz ve ön plan rengi hangisi ise onunla doldurmamız yeterli olacaktır. Birazcık büyük geldi gözüme. Hemen Ctrl T Free Transform moduna geçip Shift Alt'a basarak orantılı bir şekilde dört köşeden küçülttüm. Daha sonra bunu kopyalamak istiyorum. Kopyalama yöntemlerinden bahsetmiştik. Bir diğeri de klavyeden alt tuşuna basarken farenizle hareket ettirdiğinizde onu da çok rahat bir şekilde işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi rastgele dağıttım bunları bu şekilde. İstiyorum ki ben bunların düzgün bir şekilde hizalanması yapılsın. Diğerleri de kalsın, önemli değil. Bunun için ne yapıyoruz? İki farklı yöntemimiz var. İstersek nesneleri seçtikten sonra Move Tool seçiliyken Options Bar'da yer alan simgeleri kullanabileceğimiz gibi Layer menüsündeki Align seçeneği ve Distirubute seçenekleri işimize yarayacaktır. Peki Layer'ları seçmekle başlayalım öncelikle. Layers paneline geliyorum ve en üstteki layer'a tıklıyorum. Daha sonra en alttaki layer'a Shift'e basarak tıklıyorum ve aradaki tüm nesneleri otomatik bir şekilde seçili hale getirmiş oldum. Move Tool seçili. Options barına da bakacak olursak seçenekler aktif hale geldi. Aynı şekilde Layer menüsüne de geldiğimizde seçeneklerin aktif hale geldiğini görmektesiniz. Align'ın iki farklı kullanımı var. Bir dikeyde hizalama, bir de yatayda hizalama. Şu an kullanacağımız nesneler yatayda olduğu için öncelikle bunları kullanacağız. Peki yatay için hangisi, dikey için hangisi dediğinizde ona da bakacağız. Ben Layer menüsündeki seçenekleri kullanmayacağım. Çünkü aynı işlemler burada da yapıldığı için işimi birazcık daha pratik hale getireceği için Options Bar'daki bunu tercih edeceğim. Ama buradan da kullanabilirsiniz. Aynı şey, aynı işlemin sonucunu elde eder. İlk kısımlar Align işlemleri. Üzerine geldiğinizde de zaten isimleri karşınıza gelecektir. Align diye başlangıcı. Yine diğer sağ taraftakiler ise Distirubute seçenekleri, isimleri karşınıza gelecektir. İlk olarak Align ile başlayalım.
Buradaki üçlüyü mü yoksa diğer üçlüyü mü kullanacağız derseniz tek yapmanız gereken şey simgesinin şekline bakmak. Bakınız bunlar ne yapmış? Yan yana gelmiş. Bunlar ise alt alta gelmiş. Ne demek oluyor? Bunlar yatayda hizalama. İlk üç simgemiz. Diğer üç simgemiz ise dikeyde hizalama olarak karşımıza geliyor. Zaten şuradaki çizgilerle de ayrılmış seçenekler birbirinden. Bu da işimize yarayacaktır. Demek ki bu yatayda olduğu için bu üçünü kullanacağım. Peki diğerlerini neden kullanamayacağım derseniz, nesneler dikeyde olmadığı için dikey işlemi kullanırsanız üst üste binme durumu olacaktır bu sebeple. Ya da aynı şekilde dikeydeki nesneyi yatayda hizalamaya çalışırsanız yine nesneler üst üste gelecektir. Bu sebeple bunu dikkate almakta fayda var. Peki simgeler ne işe yarıyor? Bakalım. İlk simgemiz Align Top Edge. En üstteki nesneye göre yatayda hizalıyor. Ortadaki nesneye göre ortalıyor ve Align Bottom Edge diyerek de alttaki nesneyi dikkate alarak hizalıyor. Hemen üsttekine tıklıyorum. Ne oldu? Hepsini üstte hizaladı. Bakın şuradaki simgemiz, nesnemiz en üstteydi. Ona göre hizaladı. Geri alıyorum. Ortadakine tıklayalım. Bakınız ne oldu bu sefer? Ortada yatayda hizaladı. Ortadaki nesneyi dikkate alarak ve alttakini tıkladığınızda alttaki nesnemiz buydu. Bunu alttakine dikkate alarak hizalamış oldu. Geri alıyorum. Mesela buna tıkladığımız zaman bakın ne oldu? Üst üste bindiler. Nesneler kayboldu. Neden? Çünkü dikeyde bir işlem olmadığı için. Ben rastgele birini tıklıyorum ve hizalama işlemi gerçekleştirdim. Şimdi ise yapmam gereken şey Distirubute, yani aradaki mesafeleri ayarlamak. Yine bunun için de simgelerine bakmamız yeterli. Üstteki simgeler dikeyde hizalamak için işimize yarıyor. Bakınız alt alta gelmiş çünkü alt alta mesafeleri ayarlıyor. Buradakiler ise yatayda aradaki mesafeleri ayarlamak için kullanacağımız seçenekler. Hemen yataydakilere bakalım. İlk seçeneğimiz Disturb Left Edge. Soldakine dikkat alarak hizalama işlemini gerçekleştiriyor. Disturb Horizontal Centers yataydakini dikkate alarak ya da Disturb Right Edge diyerek de sağdakine dikkat alarak işlem yapıyor. Fark etmiyor aslında. Üçünde de aynı sonucu çok rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Ve tıkladığımız anda ne oldu bakın, aradaki mesafeleri çok rahat ve hızlı bir şekilde ayarlamış olduk. Hemen dikeyde işlemi yapacağım. Bunun için de yine boş bir layer açıyorum. Elliptical Marquee Tool'u kullanacağım. Birazcık küçük. Bu sefer rengimizi değiştirelim. Alt Delete'e basıyorum ve seçimden çıkıyorum. Yine Alt tuşuna basıyorum. Move Tool'la beraber hareket ettiriyorum ve kopyalama işlemimi gerçekleştiriyorum.
Layers paneline geliyorum. Yine aynı şekilde seçim işlemimi gerçekleştiriyorum ve aktif hale geldi. Bakınız hemen yatayı kullanıyorum. Ne oldu? Aynı hizaya geldi. Demek ki ne yapıyoruz? Diğer simgeleri kullanıyoruz. Bu da aynı şekilde ilk simgemiz left, soldakini dikkate alarak hizalıyor. Ortadaki ortada yer alan nesneyi dikkate alarak hizalıyor ve right edge diyerek sağdakini dikkate alıyor. Tıklıyorum, bakın ne oldu? Sağdakini dikkate alarak hizalamış oldu. Yer aldım ortadakine göre ve baştakine tıkladığım zaman en solda yer alan nesneye göre hizalamış oldu. Yine distirubute işlemleri için de ilk simgeleri kullanıyoruz. Ortalıyor. Bunlar da aynı işlemi yapar. Herhangi birini tıkladığınız anda nesneleri hızlı bir şekilde istediğiniz gibi hizalayabilirsiniz. Ve bu şekilde ne yapmış olursunuz? İstediğiniz görüntüleri elde etmiş olursunuz.